Alo. Ne? Sen deli misin? Mobin mi? Mobin'i polisler mi tutukladı? Hadi aç şunu.
Neden buraya geldin?
Kiran, seninle önemli şeyler hakkında konuşmam gerek.
Seninle hiçbir şey hakkında konuşmayacağım.
Kiran, beni dinle.
O kimdi Kiran?
Kimse.
Kiran, beni dinle.
Sen?
Evet, çok önemli bir şey konuşmam gerekiyordu.
İçeri gel. Tamam. Ne söylemek istiyorsun?
Aslında bu parayı sana vermek için getirmiştim.
Senin parana ihtiyacımız yok. Sen ve sahibin tarafından bize verilen bu parayla yaralarımızın iyileşeceğini mi düşünüyorsun? Çok yanılıyorsun, defol buradan.
Bu paraya ihtiyacımız yok.
Bu parayı ben kazandım.
Evet, tabii ki çok çalıştın. Bana anlatmak için kazandın bu parayı. Paranın itibarını satmak için ne yapman gerekiyordu?
Kiran, beni çok yanlış anlıyorsun. Ben hala senin iyiliğini isteyen gerçek arkadaşınım.
Şu anda buradan ayrılman da senin için en iyisi olacak. Hadi git.
Kiran, lütfen anlamaya çalış, lütfen.
Kaybol buradan!
Kiran, Kabir, bence de şu anda gitmen daha iyi olurdu.
Kaşif,
Evet.
seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Söyle.
Anlamıyorum, bu mesele ne zaman sonlanacak artık? İnsanların hayatları sonlanacak ama bu mahkemedeki davaların asla sona ermeyeceğini neden anlayamıyorsun?
Böyle bir şey olmayacak anne. Amcam evine çok yakında geri dönecek.
Ama tek görebildiğim hiçbir şeyi umursamaman. İşini kaybettin ve bunu bile umursamadın.
Anne, Kiran mahkemeye kendi gidip gelemez. Ve işime gelince eminim yenisini bulurum. Zaten birkaç yerle konuştum anne.
Peki ya Shahista ile evlilik? Ne yapacaksın?
Anne, ben sadece Shahista ile evleneceğim. Eğer sen de istersen gidip onlarla konuşabilirsin.
Dava sürecini başlatın.
Efendim, savunma tarafındaki tanıkları davaya sunmadan önce müvekkilim Sahib Ali'nin bir kez daha ayağa kalkmasını ve herkesin önünde ifade vermesini istiyorum.
İtiraz ediyorum efendim. Sahib Ali'den tekrar ifade almak, kendi kızına tecavüz edilmesinden ve öldürülmesinden sorumlu olduğu gerçeğini değiştirmeyecektir.
Bundan kimin sorumlu olduğuna henüz karar verilmedi.
Sahib Ali zaten ifadesini verdi.
Efendim, açıklamanın tüm gizli gerçeklerini herkesin önünde sunmak istiyorum.
Gizli gerçekler mi? Yoksa yeni bir hikayeyle onu kaderine mi terk edeceksin?
Bayan Şeyh, mahkemenin zamanını boşa harcamak istemeyiz.
Efendim, lütfen bana inanın, bu olmayacak.
Sahib Ali, ifadenizi tekrar edin lütfen.
Sahib Ali, on iki Ocak'ta her ne olduysa mahkemenin huzurunda tekrar ifade vermeni istiyorum.
Evet. Cihangir Bey, kızım Kiran'ın telefonunu aram aramıştı.
Cihangir'in evinde ne kadar kaldınız?
Aslında e, akşam ezanına kadar oradaydım.
Peki, bu kadar süre orada ne yapıyordunuz?
Kamyondan tüm eşyanın indirilmesine yardım ettim. Hizmetçilerin her şeyi doğru yere yerleştirmeleri için de yardım ettim ve sonra yemek yedik.
Tamam. Demek ki o evde çalışan hizmetçinin sizinle birlikte olması gerekiyor.
Evet, her zaman onunlaydım ve tüm işler bittiğinde de Cihangir Bey benim polis merkezine gelmemi istediğini söyledi.
Sahib Ali, polis merkezinde ne oldu?
Polis merkezinde
Peki. O zaman Sahib Ali, nerede bu çek?
Aslında ben e, çeki e, müfettiş Bay Mannan'a vermiştim.
Tamam. Efendim, size çekin kopyasını sunmak istiyorum ve bu çeki veren kişinin imzasını görebilirsiniz.
Efendim, müvekkilim Bay Nisar Pirzada'nın bu çekle hiçbir ilgisi yoktur.
Efendim, ben Nisar Pirzada'nın adını bir kez bile kullanmadım. Bu yüzden arkadaşımın bundan neden rahatsız olduğunu anlamıyorum.
Müvekkiliniz bu çeki sana neye dayanarak vermiştir?
Efendim, bunun cevabını müvekkilime sorduktan sonra vereceğim.
Bayan Şeyh, sana sormak istediğiniz başka bir şey?
Hayır Sayın Yargıç. Ben tanığımı sunmak istiyorum.
Moben için bir şeyler yapman gerekecek.
Zaten birçok sorunla meşgulüm. Yeni bir sorunun parçası olmak istemiyorum.
O ilaç fabrikası size ait.
O fabrikayı sizin adınıza devrettim. Siz ve işe yaramaz kardeşiniz o fabrikanın yönetimiyle ilgilenin.
O gerçekten mi? Bu fabrika ile sahte ilaç işi yapan kişinin siz olduğunuz doğru mu?
Bu noktayı kanıtlamak için bütün hayatınızı boşa harcamanız gerekecek.
Anjum'u koruduğunuz gibi neden aynı çabayı parayı korumak için de göstermiyorsunuz?
O benim tek oğlum.
Ne olursa olsun. Moben'i güvende tutman gerek.
Bu konu üzerinde yeterince tartıştık.
Tamam. Sadece bir şeyi aklında tut. Pirzada kardeşimi korumak için her seviyeye çıkabilirim.
O zaman istediğini yap. Aslında yapmalısın. Ama gelip beni rahatsız etme. Buradan git.
Müfettiş yardımcısı, bize on iki Ocağı anlatır mısınız?
O gün ben partimle ilgileniyordum.
Ve ondan sonra iki çocuğu da polis merkezine götürdüm.
Hmm. O zaman eminim ki onlar hakkında suç duyurusunda bulunmuş ve her iki çocuğu da kilit altına almış olmalısınız, öyle değil mi?
Aslında bunu yapma şansım olmadı. Çünkü polis merkezine varır varmaz savcının beni aradığını öğrendim ve iki çocuğu da polis merkezine bırakıp savcıyı görmeye gittim.
Tamam. Gittiniz ve geri döndünüz. Başka neler oldu?
Polis merkezine döndüğümde sanık Amir ve Anjum Sahap yerine Ali'nin orada olduğunu gördüm ve bana o kızı öldürenin o olduğunu söyledi. Ve ifadesi de orada bulunuyordu.
Ama Bay Manan, tutukladığınız çocukların polis merkezinde bulunmaması ve onların yerine bu masum insanların tutuklanması size de çok garip gelmiyor mu?
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç.
Kabul edildi.
Ondan sonra ne oldu Manan Bey? Lütfen bize Sahib Ali'yi kimin tutukladığını söyleyin.
Aslında bunu bilmiyorum.
Peki kıdemlileri bu konuda bilgilendirdiniz mi?
Evet ve bununla ilgili bir başvuru da yaptım.
Hmm. Tamam, başka sorum yok efendim.
Bay Manan, Anjum Nisar ve Amir Şah'ı tutukladığınızda polis ekibinizin yanınızda olduğunu belirtmiştiniz.
Evet.
Tamam. Peki kaçınız oradaydınız?
Ben dahil altı kişiydik.
Ama polis merkezinde çalışanlar senin ifadeni doğrulamıyorlar.
Sayın avukat, kimin doğru söylediğini, kimin yalan söylediğini bilmiyorum. Ama tek bildiğim doğruyu anlatanın ben oldu.
Ama Bay Manan, sizin doğruluğunuza tanıklık edecek kimse yok.
Benim için önemli değil avukat bey.
Bay Mannan, lütfen kendinize hakim olun. Burası bir mahkeme. Yüksek sesle bağıramazsınız. Karakol değil burası.
Ee, ben özür dilerim efendim.
Teşekkür ederim Sayın Yargıç. Bize müvekkilimle aranızdaki düşmanlığın ne olduğunu söyleyebilir misiniz?
Müvekkilinizle herhangi bir düşmanlığım yok.
Sayın Yargıç, tanık yalan söylüyor. Gerçek şu ki Bay Manan bir süre önce müvekkilimin kayınbiraderinin öldüğünü değerlendirdi ve onlardan bazı taleplerde bulundu ve Bay Nisar taleplerini kabul etmeyi reddetti. Bu nedenle bugün intikam almak için tanık olarak hazır bulunuyor. Onun Bay Nisar'la kesinlikle bir düşmanlığı var.
İtiraz ediyorum efendim. Haşmat Bey sebepsiz yere şahidimi suçluyor.
Bu bir suçlama değil, bu bir gerçek. Orada bazı tanıklar da vardı ve gerekirse burada sunulabilirler.
İtiraz reddedildi. Bay Haşmat, başka bir soru sormak istiyor musunuz?
Hayır efendim, teşekkür ederim.
Dava ertelenmiştir.
Alo. Efendim, müfettiş Cihangir arıyor.
Evet Cihangir. Bana neler olduğunu anlat. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir?
Bay Pirzada, hiçbir şeyi ciddiye almıyorsunuz siz. Bu kişi benim adıma kayıttı ve bunu bugün aldım.
Peki neden bu konuda bu kadar endişelisin?
Sayın Pirzada, avukatın sorduğu çarpık sorulardan gerçekten çok rahatsız oluyorum. Ben açık bir insanım. Herkesin önünde nasıl konuşacağımı bilmiyorum.
Tamam, sabah ofisime gel, tamam mı? Haşmet'i arayacağım. O sana ne yapman gerektiğini söyleyecektir.
Tamam, bir ara gelirim. Allah büyüktür.
Allah büyüktür.